Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna Fatih Han Hazretleri.
beş yüz altmış dokuzuncu e, yıl dönümünde Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesinde yine dualarımızla andık. E, ecdadımızın e, çok özel bir tarihidir e, bin dört yüz elli üç. E, İstanbul'un e, topraklarımız olmasıyla beraber bir çağın kapanması ve bir çağın açılması süreci başlamıştır. Fethin komutanı Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda çağına göre çok ileri düzeyde bir e, fikre sahip, e, yeteneklere sahip liderdir. E, çok dil bilen, dünyayı tanıyan, toplumunu, milletini geliştirmeyi hedef koyan ve gerçekten de Osmanlı tarihinin, tarihimizin en önemli e, birkaç yüzyılının temellerini atan bir süreci bizlere yaşatmıştır. Ruhu şad olsun. Fatih Sultan Mehmet Han hepimizin gurur duyduğu çok özel liderlerimizden, çok özel e, komutanlardan birisidir. İstanbul'a sahip çıkmak, İstanbul'u bir emanet, bir miras gibi görmek hepimizin sorumluluğu. E, bu manada hareket etmek ve hizmetlerimizi yerine getirmek önemli. İstanbul tarihinin elbette talihsiz dönemi e, bin dokuz yüz on sekiz itibariyle bu toprakların işgale uğramasıdır. beş yıl işgal kuvvetleri tarafından komuta edilmesidir. Bu tarihi anmadan fetihi anmak eksik kalır. Dolayısıyla o beş yıl sonrasında verilen İstiklal Savaşı'yla Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının o beş yıllık esaretten bu toprakları kurtararak tekrar bizim topraklarımız olmasını sağlaması da kıymetlidir. Onların da Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarının da ruhu şad olsun. Şimdi bize görev düşüyor. yirmi birinci yüzyıla bu şehri hazırlamak. Nasıl hazırlamak? Akılla, bilimle, dünyaya örnek şehircilik modelleriyle, iyi eğitim görmüş insanlarıyla, fakirlikle, yoksullukla konuşulan değil, toplumun en iyi yaşam koşullarını yaşadığı bir kent olmasını sağlamak, geçmişine sahip çıkmak ama geleceğine de umutla bakılabilmesini bütün kendi ülkesine ve hatta bütün bu coğrafyaya en iyi şekilde sunabilen bir şehir olmak. Bu noktada e, eski tarifle şehri emin, bugünün tarifiyle şehrin belediye başkanı olarak on altı milyon vatandaşımızla bu sorumluluğu yerine getirerek Fatih Sultan Mehmet'e yakışan evlatları, torunları olmak isteriz. Bu vesileyle Fethin yıl dönümü kutlu olsun. Nice güzel fetihlerde barış ve huzur içerisinde bağımsız toprakların özgür milleti olarak kutlamaya devam edilmesini diliyorum. Bugün etkinliklerimiz Maltepe Meydanı'nda devam ediyor olacak. Hem fetihi anlatacağız, hem fetihi anlatan gösterilerimiz olacak, hem de buluşmayı daha etkin hale getirecek e, güzel etkinliklerimizle beraber akşam Maltepe Miting Meydanı'na bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. Orhan Gazi Miting alanına saat on sekiz otuzdan itibaren ben de orada olacağım.